Kime ne? Kime ne zararımız var bizim? Kapımızın önüne de mi çıkmayalım? Bahçeye de mi çıkmayalım?
Hani kapının önünde mi?
Kapının önünde değil.
Aha, evimiz bura.
Olmaz, çekme.
Çek çek yalan, onlar hepsini çek.
<laughs> Hadi güle güle. Uğurlar olsun.
Aa, ortadaki kadını iyice çek.
Tamam.
Aa, o şavlarlı kadın var ya.
Tamam.
Kasanın üstünde oturuyor.
Ha, kasadakini mi?
Ha, kasadakini iyice çek.
Ha, geliyorum. Kasadakini çekecekmişim iyice.
Hem çeksin hem konuşsun.
Görünmek istemeyenler yüzünüzü kapatın.
Dur ben gidem içeri, sen çek.
Tamam.
Sesini söyle. Ala.
Bir şey olmaz mı?
Vallahi abla Banazılılar kapıda oturmaya bile korkuyoruz dediler. Biz sizi görebildim. Ne güzel kapıda oturuyorsunuz böyle birbirinizden uzak.
Yeni geldim. <laughs>
Yok Kadir bacı bugün uzun oturuyor.
Ben boyuna burada oturayım, sen gel.
Kadire bacı söylersin. Hadi gör.
Bak.
Aç gözünü aç.
Belki bir herif merif bulurum.
Ya kamera işte.
Kadriye abla, sizin bu dolaklar doğal maske. Bak böyle şöyle yaptın, maske oldu.
Benimki maske. Çünkü nefesim de şey oluyor.
Hep siz doğal maskelisiniz zaten.
Kur'an okursak daha beter oluyor.
Ha, sen de mi öyle oluyorsun ki ben de öyle oluyorum.
Kur'an okursam buram sıkışıyor.
Ben abla akşam çıkmıştı, nefes alamıyorum.
Nefesim bitiyor.
Ha, valla ben de sıkıştım.
Kız stresten oluyor, stresten.
Ben Fethiye geçtim.
Kafaya takıyorsun, ondan oluyor.
Ben de daha Yusuf'tayım.
Ben Fethiye geçtim. Allah'a şükür şimdi Fethiye okuyacağım. Allah ortalığımıza rahatlık verir inşallah. Kurban olduğum Allah ya Rabbi. Milletimizi, vatanımızı kurban olduğum sen koru ya Rabbi. Sen esirge ya Rabbi.
Cemal gele çağıran mı
Cümle Muhammed ümmetini de ben yavrularımı da ya Rabbi.
Pisliği çek pisliği.
Zarar ziyan verme ya Rabbi.
Kadriye abla, kim koca bulacaktı görünüp de?
Ne kurban? Ben mi? <laughs> Bana bile süslenin diyorlar. Ben dedim ben süslenem.
Eş vermez, kusura bakma.
Ay öyle söylemeyin ha. Süslüyor bana.
Sen söylüyorsun, ben mi söylüyorum? <laughs>
O bir kafla ne dedi? O bir kafla ne dedi?
Dedim bir şey demedi.
Diyor ki Azami öldükten sonra mı iyisin, şimdi mi iyisin diyor. Önce mi iyiydin diyor.
Şimdi daha iyiyim. Her uşaklarım yanındayım. Aslan gibi bana bakıyorlar, hoşlayın. Ha burada oturuyorum. Oh.
Yaşayayım de.
Yaşayayım ha. Komşularım yanında.
Şimdi diyorsun ki herifi yolladım, rahat erdim.
İçeride kaldı ben.
Ha.
Nereye yolladın?
Karşıya gittim. Gelmez yola.
Karşıkaya.
Karşıya gittik. Karşıya dağlar yıktı.
Öyle deme ana, babam sana iyiydi.
E ne diyor hadi iyiydi gitti.
Ne diyor zaten mecbur söyleyecek öyle.
Şimdi bana ne diyeyim, ne diyeyim öyle mi?
Ortadan kodun, ortadan kodun sen biz bakmayık mı diyeceksiniz?
Çekime devam ediyoruz.
Çeksin çeksin.
Ne diyecek ola çek.
Çek bakarız kışın oturduğumuz yerde.
Ölmezsek bakarız.
Rabbim yardım ederse hiç kimse ölmez inşallah.
Ölürsek gitti.
İnşallah.
İnşallah.
Sadır değil mi?
He he.
Vallahi iyi, ben onları gördüm geldim.
Ya çay işte.
Çöp çöp yedim bunları gördüm.
Kadir abla sen nasılsın? İyi misin?
Oturuyorum oturuyorum, gel otur.
Sen nasılsınız?
Elhamdülillah.
Allah iyilik verir inşallah bacım.
Amin bacım.
Allah'ımdan aşağı bırakma.
Kadriye abla da güzel maniler var ha. Kadriye abla bir mani söyle de güzel dinleyelim.
Ne? Benim maniden haberim yok. Mani mani koydu gitti, herif aldı gitti.
Bir tane söyle hele, bir tane söyle.
Herif aldı gitti.
Herife söyle, herife bir ağıt söyle.
Yok.
Herif öyle bir şey bilmiyordu, anam biliyor da.
Olmaz. Olmaz kurban olmaz. Herife ne söylüyor? Oy oy ne bileyim. Herife yoksa ben burada durmam.
Şunları içeri girsin, çeksin onlara yardım ederler.
Gençliğinde yaptıklarını sor ki anlatan.
E?
Aha bunlara hele sen çeksen içeride var ya sana onlara yardım da gelir.
Ha. Öyle mi?
Ne halleri var onların.
Ne halleri var da?
Anam adam virüs kapar.
E?
Hı?
Virüs kapar iyice.
He.
Ha,
Şu evimizi çek diye ne güzel bakar.
içeriye giremiyoruz ya.
Ha girme yok.
Şu bizim evi çek geride.
Orada yaşlı da çok. Hastalar var.
Yaşlılar da mı var?
Yaşlısı var, hastası var.
Ha. Size sırtımı döneyim de öyle döneyim eve doğru. Bu da sizin malikane mi?
Malikanemiz.
Sağlık ocağına yakın.
Hı hı.
Bizim evimizin içi bak ile şimdi eski duruyor da kameraya girdiğinden güzel oluyor.
En güzel Gülhan abla.
Eski ev kamera içi güzel duruyor kameraya.
İçi güzel ama.
Güzel. Eski ev güzel olmaz da kamerada kim körse olsun. Bunlar çekse yine güzel olur.
Kadriye abla, herifi yollayınca senin keyfin bitmiş. Eski neşen yok.
Yok yok.
Mahallesinden ayrıldı onun için.
Mahalleden ayrıldım bir yandan, herif gitti bir yandan. Ne bileyim.
Ay sen artık orada değil misin?
Yok.
Ha.
Açık şey oldu mu gideceğim. Açık daha duramam.
Deprem oldu, korktu buraya geldi.
Depremden bu yana burada.
Hmm.
Burada virüs çıktı, biz de seplendik.
Yani köyün içinde bile bir yerden bir yere ev anladım.
Yalnız ama orada.
Van'da yine deprem oldu ha.
Hmm.
Ne zaman?
Dün o evvelki gün.
Bu da gidem diye, biz de tur işledik, niye giden diye.
İçeri mi çıkartacak?
İşte öyle eleş gideyim.
Yazı orada olurum olur gel.
Gülhan abla içeri mi girecek dışarı mı çıkacak?
Ora mı şenlikli bura mı?
Allah bilir ne bileyim, o daha
He?
Çekip koymuşlar
kötü içeri.
Ora mı şenlikli eğlenceli bura mı?
ya. İçeride virüs var dışarı çıkıyorlar.
Orada işte bu birlik orada iyi.
Dışarıda virüs var içeri gelirler deprem
İçeriye
Orayı seviyor ana.
oluyor.
girip içeride oturak ana.
Hı. Tabii çoğu hayat orada
He.
Konya'da hiç olmuyordu.
geçmiş ya.
Ev işte çocukluğundan beri orada büyümüş tabii.
Konya'da da 2 dakikadır oluyor.
Neydi? Ora Öllüklük değil mi?
He.
Bak Öllüklük. Onu da biliyorum.
He.
Kayabaşı'nı biliyorum.
He.
Kayaaltı'nı biliyorum.
He.
Başka da?
Burada şey sağlık ocağı.
Başar sokak burada.
Sağlık ocağı mı? Diye bile.
Buranın eski adı neydi? Belediyesi Başar.
Eski adı da mı var?
Günler şu dolabım da
Boncuğa ne
He?
kötü.
Buraya ne diyorlar boncuk?
İkisi de dolabım da kötü bugün.
Yeni mahalle.
Çok güzel. Ay şu oyaya yaklaşayım, oyaya.
Yok adam yok yok.
Dur, dur sadece odayı göstereceğim, dur.
Ayağım hoş eski dolak.
Şunun güzelliğine bak. Boncuk yok ama
O da emeklik.
Maki.
sanki boncuk gibi değil mi? Mekik mi deniyor buna?
He, emek.
Davarcılar aha şunlar.
Ha, bak Şenay'ınkini çek.
Şunlar.
Mekik.
Benimkileri şey artık eski evdeydim ya.
Seninki?
Benimki tığ öyleydim tığ. Aha, tadı talı yok benimkinde ha. Çek.
Ay boncuk var.
He.
Bekar mı bu kız?
Bekarmış ha.
Bizim köyde sana seyahat çıkarlar.
Gel Kürtlere vereceğim bunu. Kara göze.
Kara göze vereyimmiş anam.
Ha, çökelek yiyesin değil mi? <laughs>
Kızım bana çeker.
Ama şartı bu.
He.
Sürü sahibi olacak. Sürü sahibi olmazsan yok.
Öyle mi? Nide davarı nide.
Tabii.
Akşam bir tane şeyde var idi.
Sen anama 2 kilo çökelek satın al getir ver. Kara gözden de kurtul.
Kara gözü. <laughs>
Yine ha buralar olsa neyse kara gözden ne var?
Seviyor dağları.
Bak.
Ben dedim sen kara göze vere.
Akşamdan bereket TV'ne baktık sürüydü.
Dağlar olsun da.
Bak hele anama söz ver her ay 2 kilo çökelek al.
Heh. İşte bu kadar.
Kara gözden de kurtul.
<laughs> Gören bibiler kapılarda otururdu. Ya kapıya da mı çıkmayacak bibiler?
Nereye gidiyorsun yavrum?
Geziyorum. <laughs>
Niye geziyorsun?
Şimdi kendi kendime diyorum ki güneş var, bibiler kapıya niye çıkmıyor diyordum. Siz balkonda gördüm. <laughs>
Kapıya çıkıp yasak ya.
Ay şurada kim var yani sizin sokağınızda?
İşte olsun.
Bizim sokağımızda fazla kimseyi bulamazsın.
Kimse yok ama yine de konmuyorlar yasak.
He, olanlar da içeride, dışarı çıkan yok.
Dışarı çıkan yok.
Sen bir röportaj yapacaksın, bize söyle, biz cevaplandırırız.
Bahçenizde çalışabilirsiniz bence.
He, bahçemiz işimize gidecek tabii ha.
Tabii.
Bak şimdi yağmur ya, işimize bahçemizde.
Hı hı.
Bahçemize çıkıp gidebiliriz ama.
Çamur şimdi.
Önemli olan insandan uzak durmak.
Tabii tabii tabii.
Şimdi mesela biz karşı karşıyayız, birbirimize çok uzağız.
He.
Böyle olabilir.
Gelmez mi?
Önemli olan komşu komşu bir araya toplanıp böyle yakın mesafede soluk almamak. Bu kadar.
Tamam da şimdi bahçeye geçsek bir iş görsek olur mu?
Yok, bahçede bir şey olmaz, bahçede ne var?
Hayır canım, bahçedeki kargalar
Ama geliyor işte ben koymuyorum diye ki gitmedi.
kargalara mı bulaştıracak?
<laughs>
<laughs> Kargalar kuşlar da hastalık getirirler diye.
Onlarda bu virüs yokmuş.
Ya hayvanlar taşımıyor.
Heh.
Sen niye çıktın dışarıya?
Hayvanların başka. Ben de böyle görüntülüyüm, kimler var kimler yok diye çıktım.
He, yeter kızım, aferin ya.
Yok, görüntü yok çağ.
Görüntümüz bu kadar işte.
Hiç bu kadar nereye gitse git hiç bulamazsın.
He, bizden iyisini daha böyle bir görüntü bulamazsın, sana söyleyeyim.
Bulamazsın.
Anladım. Sağlıklı günler diliyorum size.
Teşekkür ederim kızım, sağ ol kızım.
Teşekkür ederim canım.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Sen de sağ ol kızım.
Hadi sana kolay gelsin.
Sağ olun.
Hadi ağzın gözün bürükler.
Pürüklüyüm böyle. Uzaylı gibi geziyorum.
He.